Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizinle eğlenceli oyun oynayacağız.
Eğlenceli oyun oynayacağız.
Hadi gelin başlayalım.
Başlayalım.
Tamam kızlar, şimdi ben aklımda bir sayı tutacağım. Birden ona kadar.
Evet.
İstiyorsanız Almanca da söyleyebilirsiniz. Hani bilmediğiniz zaman.
Tamam.
Aklımdaki sayıyı bulan yer değişiyor. Tamam mı? Yer değişerek gidiyorsunuz.
Tamam. Evet. Arkadaşlar bu oyunda balonu patlatmamamız lazım.
Hayır. Bal kimde balon patlarsa o kaybediyor.
Patlatır, patlarsa kaybeder.
Evet. Hadi başlayalım.
Bir oyun.
Aklımda ben sayı tuttum. Elini çek ama oradan.
Altı,
Hayır.
yedi, dokuz, beş.
Hayır. Hayır. Evet, bildin. Değiştirelim. Ver kardeşine.
Çekil çekil çekil.
Arkaya geç.
Evet, söyle bakalım.
Yedi.
Nerede buraya?
Hayır.
On.
Hayır.
Dokuz.
Hayır.
Sekiz.
Hayır.
Yedi.
Hayır.
Altı.
Hayır.
Beş.
Hayır.
Dört.
Hayır.
Üç.
Evet, bildin. Ravza'ya ver hemencik. Tuttum. Hadi.
Bir.
Hayır.
İki.
Hayır.
Üç.
Hayır.
Beş.
Hayır.
Sekiz.
Evet, bildin. Rana'ya ver çabuk.
Baba çabuk geç.
Söyle.
Yedi, altı, dokuz, beş, yedi, dokuz, beş, sekiz, altı, yedi, dokuz, beş,
Tuttum. Hayır. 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 E, hayır. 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 Hayır.
dokuz, bir.
Hayır. Evet. Bildin. Sıra seydi, hadi seydi.
Oy, arkadaşlar ben de patlayacak.
Hadi aklımda tuttum.
On, dokuz,
Hayır. Evet, bildin. Sıra sana sıra.
nasıl geç?
Hadi.
On,
Ama biraz uzak tut şöyle biraz ama yüzüne gelmesin.
on, yedi, sekiz, dokuz, dört,
Hayır. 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 Beş değil. Hayır.
üç.
Evet, bildin. <laughs> Biraz da uzak tut. Evet. Biraz uzak, ama biraz uzaklaşın kızlar. Biraz uzaklaşın kızlar. Hmm, tuttum.
Dokuz, beş, yedi, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hayır. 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 Evet, on.
Ay ya patlayacak.
Sevgili sıra. Hadi bakalım. Evet, şuradan tutabilirsin şöyle istiyorsan.
Ben korkuyorum.
El, eline değmesin. Evet.
Anne biz uzaklaşalım.
Ha, uzaklaşabilirsiniz.
Evet, ben
Hayır ben
Başlatıyorum.
korkuyorum.
Bir, iki, üç.
Üç, dört, beş, altı, yedi.
Hayır. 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 Evet, bildin. Ravza'da sıra.
<laughs> Ravza'da patlayacak.
Ravza'da, Ravza'da. Ama şuradan tut, şuradan tut, şuradan.
Big Bang. Nerede burada?
Evet.
Arkadaşlar Ravza'da patlayacak.
Akıllı durun. Evet. Ravza, Rana biraz uzaklaş ama anneciğim. Ne olur ne olmaz.
Ben üstümüze doğru.
Bir, iki, üç, başlıyorum.
Dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hayır. Hayır. Hayır.
On.
Evet, bildin. Ama biraz yukarıda tutarsan sevineceğim balonu.
Arkadaşlar.
Biraz uzaklaş Ravza. Başlatıyorum. Tuttum.
Dört, üç, dört, altı.
Hayır. Hayır. Evet, bildin. Sıradaki. <laughs>
Ya.
Ben de
Yavaş yavaş düzgün tut. Heh.
Gel gel uzaklaşıyorum.
Heh, evet.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Tuttum. Bildin. <laughs> Ravza'da sıra.
Hayır.
Ama hala patlamadı ki balon.
Hadi hadi. Uzaklaşın. Evet. Tuttum.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, altı, beş, dört, üç.
Hayır. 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 Evet bildin. <laughs> Dört.
Bu sefer bende patlar.
Tamam hadi.
Dokuz, beş, sekiz, altı, dokuz, beş, sekiz.
Hayır. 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 Patladı. Rana kaybetti.
Arkadaşlar ödüm koptu.
<laughs> Rana kaybetti.
Arkadaşlar çok kötü.
<laughs> Nasıldı ama kızlar oyun?
Oo,
Güzeldi.
güzeldi.
Evet, bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı, zile basmayı
Like atmayı, tintine basmayı, yorum yat- yapmayı, mayı.
unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Kalın.
Görüşürüz bir dahaki videomuzda.
Görüşürüz.